Ne kadar da güzel bir gün ya. Of, yağmur yağıyor. Bir dakika, o ses ne? Ha? Hayır. Ha? Ne oluyor? Kaçırıldım mı ya? Aa, şurada bir soru var. Çınar Kart kanalı hangi yıl kuruldu? iki bin yirmi bir mi iki bin yirmi iki mi? Sizce arkadaşlar bunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Ama iki bin yirmi iki bence. Evet evet. Oh, kurtulduk. Çınar Kart kanalı hangi yılda Çınar Kart hangi yılda doğdu mu? Ee, iki bin on üç tabii ki oğlum. Ben kendi doğduğum yılı mı bilmeyeceğim. Ee, nasıl ya? Çınar Kart kanalı kaç abone diyor? yetmiş üç mü? Bunu söyleyemiyoruz maalesef mi? Kanka bence doğru cevabı söyleyelim. Bunu nasıl söyleyemiyoruz maalesef ya? Ya abi böyle şey konulur mu? Arada kaldım. Şimdi eğer bu videoda bence durdurun, bir cevabı verin. Bence cevap yetmiş üç mü? Yoksa bunu söyleyemiyoruz maalesef mi? Şöyle hile yapacağım. Bana ne, bana ne. Love bu arada, ben buradan geçeceğim. Lan Creeper var. Dıt. Evet arkadaşlar, Creeper'dan kurtulduktan sonra ee, ne yapacağız? Oğlum ben niye kırarak gitmiyorum? Evet, sıradaki konumuz Çınar Kart kanalı toplam kaç izlenmede? Ne bileyim, değişiyor mu? Ee, ee, ne yapayım? Ne yapayım? Kanka bence şurada özgürlük gibi bir şey görünüyor. Bence değişiyordu. Ee, bir dakika, şurada tabela var. Kurtulduysanız ne yapayım diyor. Abone olup like at. Abone olup like atmayı unutmayın.